Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ed-dersu salisu,
Üçüncü ders.
üçüncü ders, Hubbül valideyn.
E, Hubbul valideyne, ebeveyn sevgisi.
Anne ve baba sevgisi. İstemi' dinle, ilel cümelil atiyeti, aşağıdaki cümleyi, ve teemmel, düşün, maaniyaha, manasını, müsteinen bis-suveri, resimlerden.
Düşün. Yardım al. Evet.
Resimlerden yardım al. Tamam mı? Hümeyra kimdir? Zevcetu Kasım.
Hümeyra Kasım'ın eşidir.
Evet. Şimdi Halid, şimdi Hümeyra Kasım'ın eşidir.
Evet.
Hümeyra validetu Halid ve Sarete ve Hacer. Hümeyra kimin, kimlerin anneleridir?
Hümeyra Halid'in e, Halid'in
Sare'nin, Hacer'in annesidir.
evet.
Oldu mu? Ee, bu üç kişinin e, çocuklarıdır. Şimdi Saret, Sarete, Uhtu Halid
E, Halid'in kardeşi, kız kardeşi,
ve bintu Kasım ve Hümeyra.
Kasım'ın kızı ve Hümeyra'nın kızıdır.
Evet. Kasım ile Hümeyra eştirler. Ee, Sare Halid'in kız kardeşidir. Halid kimdir? Halid Ehu Sarete ve Hacer.
Halid e, Halid Hacer'in ve Saret'in erkek kardeşidir.
Erkek kardeşidir. Kasım Kasım Zevcu Hümeyra
Kasım Hümeyra'nın kocasıdır.
eşidir.
Eşidir.
Sarete kimdir?
Sare
Uhtu Halid.
e, Halid'in kız kardeşidir.
Hacer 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 evet.
Hacer
Uhtu Sarete ve Halid.
Saret'in kız kardeşi ve Halid'in kız kardeşidir.
Güzel. Halid
Halid
evet. İbn Kasım ve Hümeyra
Kasım ve Hümeyra'nın oğludur.
oğludur. Evet. Kasım validu Halid
Kasım Halid'in babası
babasıdır. Ve Sarete ve Hacer.
ve Sare'nin Hacer'in de babasıdır.
Heh. Halid hem e, Kasım hem Halid'in hem Sare'nin hem Hacer'in babasıdır.
Evet.
Evet.
Kasım budur.
Evet.
Bu da e, Hümeyra.
Hümeyra. Evet.
Şunlar onların çocukları.
Evet. İstemi' dinle İlel ibarati ifa, ifadeleri, ifadeleri dinle.
İstemi'a dinle. Gelen ifadeleri dinle.
İbarat ifadelerdir. Ve teemmel maaniyaha
Düşün. Onların manalarını yardım al.
müsteinen bis-suveri, resimlerden yardım al.
Resimlerden. Al.
Tamam mı? Yani öncelikle ifadeleri dinle, manalarını düşün, resimlerden de yardım al.
Yardım al.
Evet.
Bismillah, evet. Tamamdır.
Evet.
Heh.
Sıl eşleştir.
Beynel mecmuateyni
İki cümle arasını A ve B grupları gibi, örnekteki gibi.
iki grup arasını eşleştir. E, A ve B grupları kema fil misali. Evet, Yusufu Yusuf seyedhulu girecek ilel imtihan imtihana girecek gaden yarın.
Evet.
E, udrus buna ne, ne diyeceksin?
Odruz ceyyiden iyi çalış.
Çalış. İyi çalış. Beytu Ahmet
Ahmet'in evi
leyse müretteben.
leyse muratteben
Evet. E, rettibil beyte ceyyida.
rettibil beytel ceyyida.
Dur.
Evi düzenlidir.
Evet. Leyse müretteben yani düzensiz değildir. Rettib düzenle beyte evi ceyyiden güzel. Meryem la tektub
Meryem yazmadı ödevlerini.
vacibetaha. Öktübi vacibetik.
Öktübü yaz. Ödevini yaz.
Evet. Furkan seyusafiru yani gidecek ilel Mekke'te Mekke'ye gidecek.
Furkan misafiridir. Mekke'ye gidecek.
Öyleyse irkebbin irkebbin et-tairete.
Bin. Uçağa bin.
Evet. Emiretu emir.
Emir hastadır.
Maridetun cidden ciddi.
Gitti.
İzhebi git.
Git.
Yani emire diyor. Git e, emireteye. Git ile tabibi doktora git.
Doktora git.
Evet. Buraya kadar yeter.
Cezakallahu hayran kesira seyda.
Nefa, nefa'akallahu nef'an mubina.